Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gate nokta i o borsasında hesabınızdaki paraları nasıl diğer bölümlere aktarılır? Örneğin spot hesaptaki nasıl marj hesaba, marjdan spota, vadeli işlemlerden spota, finansaldan spota, kontrat, mesela bazı arkadaşlar eskiden kontratta para var, bunu spota çekemiyorum ya da işte finansal hesapta para var ya da işte vadeli işlemlerdeki paramı spota ana bölgeye aktaramıyorum diye yakınılıyordu. Şimdi bununla ilgili bir video çekiyorum ve sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bilindik üzere Gate nokta i o'nun ana arayüzündeyiz. Tek yapmamız gereken cüzdan kısmına girmek arkadaşlar. En aşağıda cüzdan kısmına giriyoruz. Burada transfer var. Gördüğünüz gibi transfer bölgesine tekrar giriyoruz. Transfer bölgesinde gördüğünüz gibi kimden bölgesi var ve alıcı var arkadaşlar. İşte her şey burada başlıyor. Buradan birbirine e, fon transferlerini gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin kimden spot hesabı. Ki, alıcı kim? Sürekli vadeli işlemler. O zaman ne olacak arkadaşlar? Kimdense spot hesaptan sürekli vadeli işlemlere geçecek. Ya da şuradaki işareti görüyorsunuz, tam tersi. Ne oluyor bu sefer? Vadeli işlemlerdeki paranız kimden diyor? Vadeli işlemler kime diyor? Alıcı spot hesap. O zaman spot hesaba gidecek arkadaşlar para. Ve bunu yaparken de aşağıdaki bölgeyi de unutmayın. Mesela kimden vadeli işlemlerden alıcı spot hesabı para birimi var. Tabii ki bunu da e, para birimi olarak e, U S D mesela hepsi diyorsunuz paranın. Şimdi transferi deyince ne oluyor arkadaşlar? Spot'tan sürekli vadeli işlemlere para aktarılıyor. Ya da şöyle yapalım. Yine kimden spot hesaptan sürekli vadeli işlemlerde gördüğünüz gibi <clears throat> diğer bölgelerde paranız varsa varant hesapları diyelim. Onu seçiyoruz. Yine aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi e, U S D ya da herhangi bir unsur e, seçtikten sonra hepsi diyoruz. Şimdi transfer et diyoruz. Paramız ne oluyor arkadaşlar? Kimden diyor? Spot hesaptan varant hesaba geçiyor. Şuradan da tam tersini yaparsanız yine U S D'de seçilirken hepsi dediğinizde bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Kimden? Varant hesaptan spot hesaba tüm para geçiyor. Dostlar, fon transferini de bu şekilde öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki eğitim videosuyla devam edeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.